Herkese merhaba arkadaşlar, Robotistan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selim. PicoBricks serisinin onuncu videosuyla devam ediyoruz. Ee, bu haftaki videomuzda PicoBricks setinin içerisindeki e, ahşap sera setinin kurulumunu yapacağız e, ve PicoBricks I D E ile kodunu yazacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden projemize geçiş yapalım. Evet, biliyorsunuz ki iki önceki videomuzda ahşap araba setinin kurulumunu yapmıştık ve ahşap araba setimizi ilk olarak infrared kumandayla kontrol etmiştik. Ondan sonraki projemizde de, yani geçen haftaki projemizde ultrasonik mesafe sensörünü ahşap araba setimizin üzerine monte ederek e, engelden kaçan bir robot yapmıştık. Bu hafta yine PicoBricks Zero to Hero setinin içerisinden çıkan e, ahşap sera setinin kurulumunu yapacağız. Kurulumunu yaptıktan sonra PicoBricks I D E ile kodunu yazarak kodu çalıştıracağız. Bu hafta yapacağımız projenin diğer projelerden farkı bu proje I O T projesi. Yani bu proje aslında PicoBricks Sera setini uzaktan Wi-Fi ile kontrol ettiğimiz bir proje olacak. Bunun için Raspberry Pi Pico'yu kullanacağız. Biliyorsunuz ki Raspberry Pi Pico W'nun üzerinde bir Wi-Fi modülümüz var. Bu Wi-Fi modülü sayesinde Sera setimizin bir H T M L sayfa üzerindeki butonla kontrol edeceğiz. Yani butona bastığımızda sera setine bağlamış olduğumuz, yani motor driver'a bağlamış olduğumuz su pompasını çalıştırarak seranın sulanmasını sağlayacağız. Aynı zamanda top, bağlamış olduğumuz toprak nem sensörünün değerlerini de e, O L E D ekran üzerinde yazdıracağız. E, dilerseniz ilk olarak e, parçalarımızı tanıyalım. Ben Zero to, Zero to Hero setinin içerisinden gerekli olan parçalarımızı çıkarttım. Burada dilerseniz ilk olarak parçalarımızı tanıyalım. Daha sonra ise mekanik kurulumumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak burada zaten PicoBricks'imizi görüyorsunuz. PicoBricks'imizi bir önceki projelerimizde kırmıştık. Yine aynı PicoBricks üzerinden devam edeceğiz. Şunu şöyle kenara aldım. Burada ilk olarak su pompamız görünüyor. Daha sonra sera setimizi sulamak için bir su hortumu bulunuyor. Bunu su pompasına takacağız. Daha sonrasında burada ahşap parçalarımız. Birazdan bunların kurulumunu yapacağız. Burada seramızın e, brandası bulunuyor. Şeffaf brandası. Burada üçlü pil yuvamız. Kartımız, e, yazdığımız kodu Raspberry Pi Pico W'nin içerisine yükleyeceğiz ve main Pi olarak kaydedeceğiz. Daha sonra projemizi üçlü pil yuvasıyla çalıştıracağız. Bunun için üçlü pil yuvası ve üç adet pilimiz bulunuyor. Burada gerekli olan kablolarım, bunları alıyorum. Jumper kablolarım. Jumper kabloyu ise yani burada bir toprak nem sensörümüz var. Toprak nem sensörünü bağlamak için burada bir Raspberry Pi Pico'nun pin header'larını kullanacağız. Bunun için de jumper kablolarımızı kullanacağız.
Burada diğer çeşitli kolay konnektörlü kablolarımız bulunuyor. Bunları da kenara aldım. Dilerseniz şimdi ahşap parçalarımızın kurulumuyla başlayalım. Şimdi ahşap parçalarımın kurulumunu yapmadan önce kurulum adımlarını takip edebilmem için picobricks nokta com'daki PicoBricks I D E Project Book'u açıyorum ve oradan kurulum adımlarını takip ederek ahşap parçalarımın kurulumunu yapacağım. picobricks nokta com'a girdim. Buradan menüden Learn kısmından eBooks'a giriyorum. Burada PicoBricks'in bütün içeriklerini görüyoruz. Bütün kitap içeriklerini görüyoruz. Buradan PicoBricks I D E Project Book'a tıklıyorum. Evet, Smart, PicoBricks Smart Greenhouse kurulum adımlarına geldim. Buradan kurulum adımlarını takip ederek kurulumumu gerçekleştireceğim. Evet, ahşap parçalarımızın kurulumunu tamamladık ve e, brandamızı üzerine örttük. Ana gövdemizin, yani ahşap gövdenin üzerine brandamızı örttük. Ve ahşap parçalarımızın içerisindeki toprak bölmesine toprağımızı ekledik. Şimdi kullanacağımız PicoBricks modüllerini ayıracağım ve ahşap gövde üzerindeki gerekli noktalara yapıştırarak devam edeceğim. Elektronik parçalarımın kurulumunu tamamlamayacağım ama gövdedeki gerekli yerlere montajını gerçekleştireceğim. Bu projemizde tabii ki her projemizde olduğu gibi anakart modülümüzü kullanıyoruz. O L E D ekran modülümüzü kullanıyoruz. Buradan ısı ve nem modülümüzü kullanıyoruz. Tabii ki motor sürücümüzü kullanıyoruz su pompasını çalıştırabilmek için ve diğer modüllerimizi kenara alıyorum. Evet, bu modülleri şimdi sera setimin üzerinde gerekli yerlere montajını gerçekleştireceğim. Bunun için çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Ben çift taraflı bant yardımıyla gerekli yerlere yapıştıracağım. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta, e, su pompasını dışarıya bir su dolu bir bardağın içerisine koyacağız. Ve su pompasını kullanmak için de motor sürücüyü kullanmamız gerekiyor. Bunun için motor sürücüyü su pompasına yakın bir noktaya e, monte etmemiz gerekiyor. Bunun için ben su pompasını böyle ahşap parçamın hemen en kenarına, köşeye bir yere yapıştıracağım. Ee, anakart modülümü de yine bu tarafta toprak nem sensörünü kullanacağım için toprağa yakın bir köşeye yerleştireceğim. O L E D ekranımızı da e, sürekli gözlemleyeceğimiz için, yani O L E D ekranın üzerinde toprak nem sensörünün değerleri yazacak ve aynı zamanda ortamın ısı ve nem değeri yazacak. Bunları gözlemleyebileceğim bir yere monte etmem gerekiyor. Bunun için de yine aynı zamanda da anakart modülüne yakın olması gerekiyor. Çünkü buradan kablomuz çıkacak ve O L E D ekrana gidecek. Bunun için uygun bir noktaya, tam şuraya planlıyorum yapıştırmayı. Toprak e, ortamın ısı ve nem değerini algılayacağım için e, D E T sensörünü kullanıyorum. Bunu da yine nereye koyduğum önemli değil ama şurada motor sürücünün hemen yanına monte edeceğim. Dilerseniz yapıştırarak başlayalım. İlk olarak anakart modülümü yapıştırıyorum.
Evet, PicoBricks modüllerimi gerekli yerlere montajını gerçekleştirdim. Burada çift taraflı bant yardımıyla gerekli yerlere yapıştırdım. Şimdi haberleştirmesini sağlayacağım. Yani anakart üzerindeki Raspberry Pi Pico ile PicoBricks modüllerimi haberleştirmeyi sağlayacağım. Bunu da e, konnektörlü kablolarımı kullanarak gerçekleştireceğim. Evet, PicoBricks modüllerimi anakart modülleriyle haberleştirebilmek için gerekli bağlantıları gerçekleştirdim. Şimdi toprak nem modülümüzü bağlayacağız. Evet, PicoBricks setimizin içerisinden üç farklı kablo tipi çıkıyor. E, jumper kablo için üç farklı kablo tipi çıkıyor. Bu kablo tiplerinden bir tanesi dişi dişi kablo, bir diğeri dişi erkek kablo ve bir diğeri ise PicoBricks anakart üzerine girecek konnektörlü kablolar. Yani bir tarafı normal PicoBricks anakartındaki konnektörlü kablolardan, bir tarafı ise e, dişi jumper kablo oluyor. Ben bu kablo türünü kullanarak şimdi konnektörlerden haberleştireceğim e, toprak nem sensörünü. Bunun için bir tane kolay konnektör kablo, bir tarafı da jumper kablo olan kablomu çıkartıyorum. Şimdi bu kablolarımız şu şekilde. Siyah olan her zaman G N D bacağımız, yani eksi bacağımıza gidiyor. Kırmızı olan her zaman güç, güç bağlantımız. Ee, sarı ve beyaz olan da her zaman data kablolarımız. Şimdi burada ben bağlantılarımı gerçekleştiriyorum. Siyahı G N D takacağım. Burada bu arada hangisinin G N D, hangisinin güç, hangisinin data ayağı olduğunu zaten burada modülümüzün üzerinde yazıyor. Siyah olanı G N D'ye takıyorum. Kırmızı olanı V C C'ye takacağım. Şimdi burada okuduğumuz değere göre değişecek. Toprak nem değeri e, normalde D sıfıra, e, A sıfıra takmamız gerekiyor. Yani dijital bir değer okumayacağız. Analog bir değer, oku-, değer okuyacağım için analog pine takmam gerekiyor. Buradan sarıyı A sıfıra, diğerini de D sıfıra takıyorum. Eğer ki bir değer okumazsam burada tam tersini yapacağız. Eğer ki bu şekilde de kontrolünü sağlarız. Kod yazdığımızda bu aşamaya belki yine geri dönebiliriz. E, toprak nem sensörümü direkt toprağın içerisine gömüyorum. Burada birazdan kodumuzu yazarken de bakacağız ama ben burada konnektörümü A yirmi altıya, yani analog yirmi altı pinle denk gelecek şekilde, yani burada potansiyometrenin konnektörüne takıyorum. Orayı kullanacağız. Şimdi yapacağımız işlem ise su pompasını motor sürücüye bağlamak. Burada aynı D C motoru nasıl bağlıyorsak su pompasını da aynı şekilde D C motoru bağladığımız motor alanına, konnektörüne takacağız. Burada su pompasını rahat bir şekilde bağlayabilmemiz için setlerin içerisinden e, su pompaları yüksüklü bir şekilde geliyor. Bunları direkt motor bire takıyorum.
Dediğim gibi kodda eğer ki motor ikiyi kullanacaksanız motor ikiye takacaksınız. Ben motor biri kullandığım için motor bire takıyorum. Şimdi su pompasının ucuna su hortumumu takıyorum. Şimdi su hortumumu taktım. Su pompamı su dolu bardağın içerisine gömeceğim. Evet, projemiz için mekanik ve elektronik gerekli bütün adımları gerçekleştirdik. Dilerseniz bir özet geçelim ne yaptık diye. Ahşap parçalarımızın kurulumunu yaptık. Daha sonra ahşap parçalarımızın üzerine PicoBricks modüllerini yerleştirdik ve PicoBricks modüllerini kablolar yardımıyla birbiriyle haberleştirdik. Daha sonra su pompamızı motor sürücüye bağladık ve su pompamızı su dolu bir kabın içerisine gönderdik. Buradan şimdi gerekli işlemleri yaptıktan sonra, kodumuzu da gönderdikten sonra internet üzerinden bir butona bastığımız zaman su pompasını çalıştıracağız ve su pompasından toprağımızın sulanmasını sağlayacağız. Aynı zamanda topraktan algıladığımız değeri de şu an benim önümde duran bu O L E D ekranımız üzerinden okuyacağız. Şu şekilde çevirirsem daha rahat görebilirsiniz. Şimdi O L E D ekran üzerinden toprağımızın nem değerini algılayacağız ve bunu O L E D ekran üzerine yazdıracağız. Aynı zamanda ortamın ısı ve nem değerini de yine O L E D ekran üzerine yazdıracağız. Bunu da D H T sensörü sayesinde, yani sıcaklık ve nem sensörü sayesinde algılamış olacağız. Dilerseniz bağlantılarımızı gerçekleştirerek PicoBricks I D E'ye geçiş yapalım. Ben şu şekilde yine kendime doğru çevireceğim. Burada tabii ki suyla beraber çalıştığımız için mümkün olduğunca dikkat ederek çalışmakta fayda var. Buradan kablo bağlantımı yapıyorum. Raspberry Pi Pico'ya yani kablomu bağladım. Evet, şimdi elektriği verdim. Artık biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü suyla beraber çalışıyoruz. Evet, PicoBricks I D E'yi açtım. Burada yapmamız gereken ilk işlem neydi? Yine daha önceki videolarda yaptığımız için yapmayacağım ama üzerinden geçelim. Burada ilk olarak Upload Firmware diyorduk. Yani bunu yapmamız için ilk önce bootstrap tuşuna basılı tutarak kablomuzu bağlıyorduk ve Raspberry Pi Pico'yu boot moduna alıyorduk. Boot moduna aldığımız zaman Upload Firmware'e basıp buradan Pico W'yu indiriyorduk. Buradaki önemli nokta arkadaşlar, yazacağımız kodda Pico W'nun olması gerekiyor. Çünkü Wi-Fi özelliğini kullanacağız. Eğer ki sizin de Pico varsa şu an yaptığımız işlemler Raspberry Pi Pico için değil. Raspberry Pi Pico için ne yapıyorduk? Buradan şu anda yaptığımız işlemler Raspberry Pi Pico'lu modülü için uygun değil. Raspberry Pi Pico'lu modülü kullanıyorsanız eğer buradan infrared modülümüzü, yani wireless modülümüzü bağlayıp anakart üzerine, daha sonra buraya Wi-Fi modülünü bağlıyorduk ve o şekilde işlemlerimize devam ediyorduk. Biz burada Pico W'lu modülünü kullandığımız için ben buradan Pico W firmware'ini indiriyoruz, indirerek devam ediyordum. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra buradan bağlantımızı sağlıyorduk. Buradan geldiğimde portumu seçiyorum. Ben bu işlemi daha önce yaptığım için yapmadım. Buradan board'umu görüyor zaten direkt. Connect dedim.
Ve bağlantım gerçekleştirdi. Bir diğer işlemde neydi? Bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra Upload Library diyorduk. Yani picobricks nokta py kütüphanesini e, indirmiş oluyorduk. Bu işlem benimkinde de yapılı ama dilerseniz garanti olsun diye Upload Library'ye basıyorum. Bu şekilde bastığımız zaman burada bir barımız doluyor, yüklenme barı. Dolduktan sonra gerekli işlemler yapıldı. Artık kodumuzu yazmaya devam edebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar PicoBricks I D E'nin bir özelliğini kullanacağız bu kodumuzda. Normalde bu yazacağımız kodda burada hemen sol taraftaki Wi-Fi bloklarını kullanacağız. Bu şekilde kodumuzu oluşturacağız. Ben buradan dokümantasyona giriyorum. Buradan bakın bizim yirmi beş PicoBricks'in yirmi beş projesinin bütün detaylarının anlatıldığı bir dokümantasyon alanı açılıyor. Ben bu dokümantasyon alanından Smart Greenhouse'a tıklıyorum. Burada projemizle ilgili gerekli bütün detaylar var. Buradan bağlantı adımlarını görüyorsunuz. Daha sonra eğer ki bu kodun üzerine tıklarsak kodumuz direkt proje sayfamıza gönderiliyor. Yani kodumuzu yazmaya gerek kalmadan buradan direkt tıkladığımızda kodumuzu göndermiş oluyorsunuz. Ben direkt bunun üzerinden gidelim isterseniz. Buradan dokümantasyonu kapatıyorum ve kodum buradan gözüküyor. Şimdi kodumuza birazcık göz atalım. Hemen burada fonksiyonumuza geldiğimizde bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki PicoBricks bloğunu sürüklüyorduk. Burada Wi-Fi Connect to bloğumuz var. Bu bloğu, bu blokta bağlanmak istediğimiz ağımızı yazıyoruz. Yani şu anda bilgisayarım hangi ağa bağlıysa burada da o ağın ismi ve o ağın şifresinin bağlı yazılmış olması gerekiyor. Şimdi burada bir H T M L sayfamız var. Burada bir H T M L kodumuzu görüyoruz. Buradaki H T M L bloğuna e, gitmek istediğimiz H T M L sayfanın kodlarını yapıştırıyoruz. Burada zaten gideceğimiz zaman görürsünüz. Burada H T M L kodlarımız bulunuyor. Daha sonra e, Wait for Connection bloğu ise benim her zaman Wi-Fi'ye bağlanıp bağlanmadığımı kontrol etmem gerekiyor ve bu kontrol işlemini belirli aralıklarla yapıyorum. Bu aralığı belirlemek için de bu bloğu kullanıyorum. Daha sonra burada bana bir I P adresi vermesi gerekiyor. Yani bağlantı sağlandıktan sonra burada serial monitörde bizim bir I P adresimiz çıkacak. Bu I P adresini algılayabilmesi için de burada show I P adres bloğunu alıyorum. Burada I P adresimiz için gerekli olan diğer bir bloğu görüyoruz. Burada Open Socket I P adres bloğunu alıyorum. Portumu giriyorum ve I P adresimin formatını belirliyorum. Daha sonra Forever bloğunu alıyorum arkadaşlar. Bu Forever bloğu içerisinde sürekli olarak tekrar edecek işlemlerimiz oluyordu. Burada Forever bloğumuzun içerisinde bir kontrol panel fonksiyonunu görüyoruz. Hemen bu fonksiyonun içerisine bakalım. Bu fonksiyonu nasıl oluşturuyorduk? MyBlocks'tan, buradan fonksiyonlardan kendi bloğumuzu oluşturuyorduk. Fonksiyonlardan bakın buradaki bloğu kullanarak bir fonksiyon oluşturuyorduk ve daha sonra da bu fonksiyonu çağırmak için zaten hemen oluşturduğumuz zaman altta bir tekrar bir blok açılıyordu. Bu blokla da fonksiyonumuzu çağırıyorduk. E, bu kontrol panel fonksiyonumuzun içerisinde S M O adlı bir değişkenimiz var. Burada toprak nem sensöründen algıladığımız değeri bu değişkene atıyoruz.
Ve bu, bu işlemi nasıl yapıyoruz? Yine buradan basic bloklarından e, analog read analog pin bloğumuz vardı. Biliyorsunuz ki biz bu toprak nem sensörümüzü yirmi altıncı pine bağlamıştık. E, buradan o yirmi altıncı pini seçerek işlemi gerçekleştiriyorum ve bakın burada bir round işlemi yapmışız. Yani toprak nem değerimin virgüllü bir değer olmaması için bu değeri yuvarlamışız. Bunun için de round bloğunu almışım. Daha sonra yaptığımız işlemde e, map etmişiz arkadaşlar. Dilerseniz bunu şu şekilde oluşturalım. Buradan aldım. Bunu yapmak için farklı bir bloğumuz vardı. Bu blok, bu işlem matematiksel olarak o bloğun arka planda yaptığı işlemi belirtiyordu. Ben buradan geldim. Mat bloklarından rescale bloğunu aldım. Şu anda yaptığım işlemin aynısı olacak. Buradan toprak nem değerinden algıladığım değeri e, rescale etmek için read analog pin'i buraya sürükledim. Daha sonra buradan bu değerin kaç, ha, e, kaç aralığına gitmesini istiyorum. sıfır ile yüz aralığına gitmesini istiyorum. Bu değer normalde bir analog değer olduğu için sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş aralığında bir değer algılıyor. Bunun için altmış beş bin beş yüz otuz beş yazıyorum buraya. Yani bu işlem ne yapacak arkadaşlar? sıfır ile altmış beş bin, altmış beş bin beş yüz otuz beş değerini sıfır ile yüz aralığına yuvarlayacak, kısıtlayacak. Daha sonra bu değerin de virgüllü bir değer oluşturmaması için bunu round bloğuna alıyorum. Evet, S M O değişkeni için gerekli işlemlerimiz yapıldı. Yani toprak nem değerimiz için gerekli işlemleri yaptık. Şimdi bu değerleri ekranda yazdırabilmek için gerekli işlemler var. İlk olarak ekranı sıfırlıyoruz. Clear Screen Buffer'la. Daha sonra ekranda yazacak, e, gerekli metinsel ifadeleri belirliyoruz ve konumlarını belirliyoruz. Daha sonra S M O değerinin hemen yanında, yani S M O yazısının hemen yanında S M O değişkenini, yani toprak nemden algıladığımız analog değeri yazdırmamız için burada gerekli, e, oval bloğu, e, buraya sürüklemişiz. Daha sonra ortamın sıcaklık değerini yazdırmak için de, e, yine Bricks bloklarından neyi kullandık? Temperature, read temperature bloğunu kullandık. Bunu da hemen temp yazısının sağına yazdırdık. Daha sonra ekranı show screen buffer yaptık. Yani bunu kullanmasaydık ekranda yazdıracağımız ifadeler yapılmayacaktı. Ekranda yazdırdığımız işlemlerin gözükmesini istiyorsak, e, show screen buffer bloğunu kullanıyorduk. Evet, fonksiyonumuz da bu şekilde hazır. Şimdi daha sonra request bloğunu yine Wi-Fi bloklarından çağırmışız. Bunu yapmamızın sebebi de yaptığımız bütün işlemlerin, yani Wi-Fi'de yaptığımız bütün işlemlerin çağırmamız için bir istek göndermemiz gerekiyor. Bunun için de request bloğunu kullanıyoruz. Daha sonra şimdi bizim H T M L sayfamızın içerisinde bir bu-, buton bulunuyor. Bu butondan gelen veriyi okuyabilmemiz için de bir buton değişkeni oluşturduk ve bu buton değişkeninden gelen veriyi Burada request find bloğuyla buton değişkenini atadık. Daha sonra butondan gelen değer eğer sekiz ise, yani butona basıldığını algıladıysa yapılması gereken işlemleri de buraya sürüklüyoruz. Burada butona basıldıysa yine her seferinde her butona basılmada kontrol paneli çalıştırıyoruz. Yani gerekli olan değerleri O L E D ekranda yazdırıyoruz. Daha sonra M biri çalıştırıyoruz. Ee, yarım saniye aralıklarla yarım saniye butona bastığım zaman M bir yani su pompam yarım saniye çalışacak ve duracak. Bunun için gerekli olan motor bloklarından sürüklüyoruz. Burada bakın bunu da motor bloklarından sürüklüyoruz. Daha sonra eğer basılmadıysa zaten D C motor duracak. Ve en son yapacağımız işlemse bağlantının sağlanıp, sağlanıp sağlanmadığını kontrol etmek. Accept Connection to H T M L'i çağırarak e, bağlantımız sağlanıp sağlanılmadığını kontrol ediyorum. Şimdi internet adresimi, yani ağımın adını ve ağımın şifresini bloğa giriyorum. Bu bağlandığım ağ aynı zamanda bilgisayarımın da bağlı olması gerekiyor. Buradan ağımın şifresini girdim ya da bilgisayarımın derken hangi bilgisayar, hangi cihazdan bağlanacaksam, şu anda ben Selim adlı ağa bağlanıyorum ve bu ağa bağlandığım zaman bu ağa bağlı olan diğer cihazlar serial monitörde yazacak, birazdan göreceksiniz run dediğim zaman serial monitörde yazacak I P adresine bağlandığı zaman o sayfayla cihazımız haberleşecek. Çünkü cihazımızda Selim adlı ağa bağlanmış olacak. Bunun için ağ adımı ve ağ pas, e, şifremi yazıyorum. Evet, şimdi kodumuza run diyeceğim. E, run demeden önce burada fark ettiğim bir hata var. Onu hemen düzeltelim. Burada rescale etmiştik. Buraya yüz yüz yazmıştık. Buraya altmış beş bin beş yüz otuz beş yapmıştık. Bunları yer değiştirdim. Şimdi tekrardan run butonuna basacağım ve kodumu göndereceğim. Evet, kodumu gönderdim. Kodumu gönderdikten sonra hemen bana bir I P adresi veriyor. Bu I P adresini kopyalayacağım ve tarayıcımda adres kısmına yapıştıracağım. Burada birazdan bir butonun olduğu bir H T M L sayfa açılacak. Evet, şimdi H T M L sayfamız çalıştı. Yani bu ne yaptık arkadaşlar? PicoBricks I D E'de serial monitörde yazan I P adresini aldık ve tarayıcımızın adres kısmına kopyalayıp yapıştırdık. Burada zaten serial monitörde yazan I P adresini görüyorsunuz ve o I P adresine gitmiş olduk. Bu I P adresini yapıştırdığımız zaman bakın hemen yine ben buraya geçeyim. Burada H T M L bloğu içerisinde yazmış olduğumuz H T M L kodlarını hemen burada I P adresine gittiğimiz zaman görüyoruz. Buradaki H T M L sayfasında bir adet buton bulunuyor. Bu butona bastığımız zaman su pompasını çalıştırmış olacağız ve seramız sulanacak. Burada O L E D ekranımızın hemen üzerinde de toprağın nem değeri ve ortamın sıcaklık değeri yazıyor. Şimdi ben e, sula butonuna bastığım zaman su pompam çalışacak ve toprağım sulanacak. Şimdi bu watering'e bastığım zaman Evet, projemiz için gerekli bütün işlemlerini yerine getirdik. Ee, son olarak bahsetmem gereken nokta şu. Eğer ki üçlü pil yuvasıyla çalıştıracaksanız projenizi, yani bilgisayarınıza bağlı olmasını istemiyorsanız ne yapıyorduk? Ee, kablomuzu hemen burada güç noktamıza bağlıyorduk. Daha sonrasında buradan file'dan gelip upload file, Python file to board diyorduk. Bu şekilde ne yapmış oluyorduk arkadaşlar? Raspberry Pi Pico'nun içerisine yazdığımız kodu hemen burada Pi butonuna bastığımda yazdığım kodun MicroPython çıktısını görüyordum. Burada gördüğünüz bütün kodları, yani bütün MicroPython kodunu file'dan gelip upload Python file to board dediğimiz zaman ise ne yapıyorduk? Raspberry Pi Pico'nun içerisinde main nokta py olarak burada gördüğümüz Python kodlarını kopyalamış oluyorduk. Yani main nokta py'ın içerisinde burada gördüğünüz e, kodlar oluyordu. Daha sonra e, bunu buradan Raspberry Pi Pico'muza güç verdiğimiz zaman direkt olarak yazdığımız kod çalışıyordu. Buradan şu anda bilgisayardan beslemesini aldığımız için bu işlemi göstermemize gerek yok ama nasıl yaptığımızı burada anlatmak istedim. Evet, projemiz için gerekli bütün adımları tamamladık. İlk olarak mekanik adımımızı tamamladık ve ahşap parçalarımızı birleştirdik. Daha sonra mainboard modülümüzü, motor sürücü modülümüzü, D H T ısı ve nem modülümüzü ve toprak nem sensörümüzü gerekli yerlere montajını sağladık. Daha sonra bu modülleri anakart modülümüzle haberleştirdik ve gerekli bütün işlemleri yaptık. Yani mekanik anlamda ve elektronik anlamda gerekli bütün işlemleri yaptık. Daha sonra PicoBricks I D E'nin içerisinde kodumuzu bulabileceğimiz dokümantasyon kısmını tanıdık. Burada bütün projelerimizi görüyoruz. Burada e, yani PicoBricks'in gerçekleştirmiş olduğu yirmi beş projeyi de burada görüyoruz. Buradan Smart Greenhouse'a gelerek buradan kodumuzun üzerine tıkladığımızda direkt kodumuz ana sayfamıza yüklendi. Daha sonrasında bu kodu çalıştırdık ve burada projemizi test etmiş olduk. Proje ile alakalı bütün detayları açıklamalar kısmından belirtiyor olacağız. Eğer ki aklınıza takılan bir nokta varsa bunu yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Dilerseniz yine Robotistan Teknik Forum'da da bir başlık açıp buradan bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.